Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve kina azabennar. Rabbena ufirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Allah'ım bu mübarek günün, mübarek cuma gününde bir iş yeri açılışı için, açılışı için burada toplandık. Huzuruna geldik, ellerimizi açtık, yalvarıyoruz. Ellerimizi boş döndürme, dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım et. Vatanımızı ve milletimizi her türlü tehlikeden koru. Bize dünyada ve ahirette iyilik ve güzellikler ihsan eyle. Bizi, ana babamızı ve bütün müminleri bağışla. Şüphesiz.
Belediye Başkanım, Evciler Belediye Başkanım, Dinar Belediyesi Başkan Yardımcım, kıymetli protokol, belediye meclis üyelerim, gençlik kolları başkanlarımız, kadın kolları başkanlarımız, hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Şimdi protokol konuşmalarında e, sıra önemlidir ama burada tersten geldi. Aramızdaki en tecrübeli en başta konuştu. Biz onun sözünün üstüne çok söz söylemeyelim. Hayırlı olsun diyelim, hayırlara vesile olsun diyelim. Allah hayırlara vesile etsin inşallah.
Geldik. Bir ilçe büyüyebilmek için çeşitli yatırımcılarımıza ihtiyacımız var. Biz de Evciler'de bunun için uğraşıyoruz. Ama Dinar bizim de bağlı olduğumuz bölge içerisinde en çok büyüyen